İrfan biliyor musun sen ünlü oldun YouTube'da.
Evet.
Seni 1 milyon kişi izlemiş.
Sırıtma.
İrfan Tarkan'ın arada bir şarkısını söyledi.
İrfan. Tarkan oldu.
Bu esnada 1 milyon kişi açmış İrfan'ı izlemiş.
Arkadaşlarıma rezil olurum. Oo, canıma değsin.
Ama dikkat edin, orada bıçak var.
Yine beni de izledi.
Bunları göster, bunları göster. Bunları göster. Bunları göster. Ve kızlar.
Seni gösteriyor.
Ben
Ben açtım, herkese gönderdim. Arkadaşlarıma da gönderdim.
merhaba.
Bakın İrfan kahraman. Süper kahraman. Alnında yarayla geziyor.
Hani? Hani bakayım. Bir bakayım.
Burada ben ne yapıyorum?
Bu da Zehra. Değil mi Zehra? Bu da Sıla. Sıla niye kendini saklıyorsun?
Ha? Bir şeye bakacaktım.
Ha öyle mi? Bu da Aleyna. Bersu. İrfan. Ve Sude.
Bakayım. Hani bir.
Nes. Emine.
Bu kız Sıla. Ay. Kız sen YouTube'da çıkıyorsun, dans ediyorsun.
Ben senin daha yüksek.
Var ya, var ya öldürürüm seni.
Bayağı güzel dans ediyorum. Özledim ben seni.
Var ya.
Ben var.
<laughs> Aleyna sen al sen.
Artık çok mu sevdim?
Yes geliyorum. Bak var ya, var ya öldürürüm seni.
Durun, yapmayın.
Aynen şurada.
Sen niye böyle yapıyorsun?
Üzerine ben şu gelin. Gel.
Kim yap?
Getirsene İrfan'ı seyredelim.
Hocam bir tane tane var.
Yok. Kime böyle yaptın? Var ya var ya.
Uzaklaşmayın, burada oynayın.
İrfan'ı böyle. Var ya, var ya, var ya. Seni de işte böyle.
Burada.